TürkSat dört A haberleşme uydusu kırk iki derece doğu yörüngesinde TürkSat iki A ve TürkSat üç A uydularıyla birlikte hizmet verdiğinden uydu üzerindeki yayınları izlemek için ek bir antene ihtiyaç olmadığı gibi mevcut anten ayarlarında da herhangi bir değişiklik yapılmasına gerek bulunmamaktadır. dört A'ya geçişle birlikte kaybolan kanallara yeniden ulaşmak için yapılması gerekenler oldukça kolay birkaç adımdan ibaret. Uydu alıcınızda yeni kanallar için tarama yapmadan önce listede gereksiz yere bulunmamaları için eski kanal listesini tamamen silin. Uydu alıcınızın kurulum menüsüne girerek T P veya Transponder menüsünü bulun. Uydu alıcınızın kumandasından ekle veya T P ekle yazısını temsil eden renkli tuşa basın. Bu bölümde frekans olarak on bir bin sekiz yüz kırk dört, sembol oranı için iki bin iki yüz yirmi iki değerlerini girin. Polarizasyon ve yani dikey olacak şekilde ayarladıktan sonra hafıza veya kaydet tuşuna basın. Girdiğimiz bu frekans ile sinyal gücü ve sinyal kalitesini gösterir barlar aktif olacaktır. Şimdi ise uydu alıcımıza tarama yaptırmak için girdiğimiz frekans üzerindeyken taramaya karşılık gelen renkli butona kumanda üzerinden basın. Ağ araması seçeneğinin evet olduğuna emin olun ve tarama yaptırın. Kanal listesi modunda taşıma komutunu kullanarak en çok izlediğiniz kanalları kanal listesinde ön sıralara alabilirsiniz. Bu aramayla Haberaks'a ulaşamadıysanız yine kurulum menüsünde bulunan T P veya Transponder menüsünde kumandanızdan ekleyi temsil eden renkteki butona basarak frekans için on iki bin dört yüz elli yedi, sembol oranı için otuz bin ve polarizasyon için V yani dikey olacak şekilde değerleri girin, hafıza veya kaydet tuşuna basın. Şimdi ise uydu alıcımıza tarama yaptırmak için girdiğimiz frekans üzerindeyken taramaya karşılık gelen renkli butona kumanda üzerinden basın. Ağ araması seçeneğinin evet olduğuna emin olun ve tarama yaptırın.